Onun yüklenecek ya.
Ya siz nereye gidiyorsunuz? Ben Seven yeniyor.
Ya niye sever niye? İşaretledim ya.
Şey buraya kimse atlamadı diye.
Ya.
Al işte.
Dön, dön, dönme, dön bir dakika.
Eve doğru da alıyorum ben.
Adamlar da var. Adamlar var orada.
Tamam Severni'ye.
Sizin orada da var.
Bunlar ileriye gitti.
Severni de var.
Onlar ileri gitti.
Severni'ye kaç?
Bizim burası boş.
Kaç?
İleri çok ileri gitmediler Osman. Bir ilerimizdeler.
Lan Severni'ye kimse ya.
Açığa arabaya indi bunlar.
O da gemiye iniyor.
Bunlar gemiyle Zarki'ye gidecek o zaman.
Burada arabaya indiler. Az ilerimizdeki arabaya indiler Osman bunlar şu an.
Tamamdır abi.
Severni'ye ya. Berkay.
Ha?
Severni'ye sen kaç kişi gördün Berkay? Ben bir gördüm.
2.
O da gemiye indi. Hadi ya. O zaman dur şuradan bir silah alalım gidelim.
Bırak silahı gel.
Berkay biri çıkar karşımıza. Ah pompalı.
Ulan ben gidiyorum tutmaç.
Pompalı buldum. Geldim geldim.
Ne buldun?
Pompalı.
Nasıl hızlı şarjör değiştiriyor lan? Abi burada iki kask var.
Ah.
Var var, ben şeyim okeyim.
Oo alan tutturduk.
Yani yakın silah.
Lan alan tuttuğu maça bak ya.
Onlar nereye gitti şimdi? Zarki'ye mi?
Allah'ım Allah'ım. Kafayı çıldırırsın. Onlar gitti Zarki'ye doğru.
Biz nereye, biz nereye tutacağız ya?
Burayı lootla. Bura bitti biraz. Burada gidelim. Bura boş.
Evet. Hayır.
Geldim ben de al. Duman.
Shooting range infosu yok değil mi bize? George Pool'a gitmeye ne diyor?
İnfosu şey boş olduğu var.
Ne dersiniz ya? Ha?
Boş olduğu infosu var.
Boş mu shooting range?
Shooting range'i bakarız ya. Dur ben şunu alayım, şu arabayı alayım. Arabayı alayım.
Valla boşsa orada olur.
Hı.
George Pool'a da gidebiliriz.
Hangi George bu? Bari üstü mü?
Hangi? Aynen.
George en sağ üstüne girebiliriz bir numaraya.
Evet. Yardır kardeşim ya. 7. olunca bile puan kazanıyor zaten. Bas.
Doğru.
Hop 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 hop.
George Pool.
Ya Allah'ım.
Ay LG2 mi vardı?
Allah'ım. 6x var, 6x kulübenin önünde. Direkt durdum. <laughs> Şöyle bir 6x mi oldum?
Oydu.
Kulübe kafa attım. Gerçekten 6x'miş.
Bizim arabamız yok.
Geliyorum sizi almaya takım.
Şaka yaptım. Şaka yapmadım.
Hop.
Şaka yapmışım.
Geliyorum takım.
Temiz.
Yani düşün abi, böyle bir takla attık yani. 3 kez fikir değişti.
Fark ettim.
<laughs>
<laughs> Fark ettim. Hala takla devam ediyor yani.
Abi Ekran abi, Serkan abi.
Ama burada herhalde boştur.
Bizim sağımızdan arabayı alanlar da buraya gelmiş olabilir mantıken.
Onlar şeye gitmedi mi?
Zaten biraz daha yaklaşsaydık keşke kardeşim. <laughs> Yani sen bilirsin ama.
Tamam.
Helal.
Çok güzel indik.
Daha ne olsun diyorsun.
Tabii canım. Daha ne istiyorsun?
Çanta lazım ya.
Böyle bunu böyle bunu böyle şunu şöyle.
Çanta var mı Berkay fazla? Üst katta.
Görmedim daha.
Yani iyilik. Alt katta bir şeyler var lazım olanlardan. Çantasızlık.
Da.
Hah buldum. Bulamadıysan çanta bir var burada.
Önce buldum.
Bende var ya.
Şöyle yapalım. Bunu atalım. Şimdi şu harbiden daha mı iyi ya? Ben hala emin olamıyorum ya şu tutmaçla ilgili. Tutamaçla ilgili tutmaçla.
Dene ikisini de. Bir onu dene, bir onu dene.
Abi çok da emin olamıyorum işte. Antrenman modunda falan denemek lazım aslında onları. Oynarken çok fark edemiyorum.
Yo, şu an mesela karşı duvara sık. Yani bir tut, şu an kimse yok orada zaten. Bir onu sık, bir ötekini sık şu an. Yani orada da birisi varsa gelip de sizi vurursa da artık
Heh, Mehmet abi sen.
Ha, gelsin vursun mu diyor.
yani o da takımın ayıbı yani.
<laughs>
Hı, tutmaçta Berkay'ın seni artık orada
Ya.
Abi tutmacın
o kadar koruması lazım yani.
Alakam yok.
arkasına dahi bakacağından şüpheliyim yani hiç.
Hiç umurumda olmaz.
O zaman duvara değil tutmaca doğru dene.
Aa bak bu olur.
Onu kaldırırsın. En kötü kaçamaz yani.
<laughs> Bu olur.
<chuckles>
Sevdim.
Benzin aldım. Ya şu evlerdeki bebekler, koltukta bebek çıkıyor ya.
Hah, beni de korkutuyor.
Evet.
Ya bazen cidden <chuckles> şu an korkutmadı ama bazen cidden korkutuyor.
Korku filmi.
Alev gizleyen isteyen var mı takım?
Nope.
Okay.
Yerde bir M4 arkası vardı ama yani. Kim bilir neredeydi?
Bulursam alırım.
Şurada mıydı?
Bulursam alırım, aklımda olsun.
Buldum abi, buldum.
Tamam.
Uzatılmış hızlı çekim isteyen var mı?
Var.
<clears throat>
Sen neler söylüyorsun?
Bir düzgün şey yapamadık ya çatışma.
6x isteyen var mı?
Yep. Yep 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 yep.
Tutuyorum.
Bu özel güç.
Hafif kalsa en iyisi yatay da fena değil. Şimdi hepsiyle tuttururuz ya. Sıkıntı yok.
Hepsiyle tuttururuz. At. Ya ben okeyim.
Ben de okeyim.
Çok hariç çok.
Nereye gideceğiz ama şu an alanın ortasındayız da.
Bu da kalalım bence ya.
George Bull'u tutmak istiyor muyuz gerçekten?
Sanki tutmasak iyi olur gibi.
Yok yok, alanı buraya ya.
Ha?
Vermez buraya.
Yani şura falan fenalık olur ama. Hadi kardeşim bir 8x ya. Bir 8x ya. Zibilyon tane çiçek oldu.
Ben düşünce ölüyor muyduk ya?
Efendim abi?
Çatıdan atlayınca ölüyor muydum diye şey yaptım baktım da.
Ölmez.
Atladım bakalım. Yo, hiçbir şey olmadı.
Gayet güzel.
Gidiyor muyuz?
Vallahi gidebiliriz ufaktan.
O zaman yoldan size doğru geliyorum. Birileri varsa bana ateş ederler.
Hey.
Varmış. 3 kişi var burada.
Kim o? Berkay etmedi mi atışı?
Gayet güzel.
Berkay mı attı?
Gayet güzel. Al bunu kardeşim. Bende ne yok ya? Bu çanta dolmuyor yani.
Yani 24 var bu evde.
Alıyorum alıyorum.
Berkay'ı bombayla patlatabilir miyim?
<laughs> Bir deneyelim hemen abi.
<chuckles> Yanıma geldi.
Hemen deneyelim.
Ben patlatırım.
Ama ben <chuckles> normal bomba deniyordum. <chuckles>
Var o da abi gel.
<laughs> Orada deneyebiliriz.
<chuckles> Rus rulet oynuyoruz şu an Berkay'la.
<laughs>
6x buldum abi bu arada. Birisi verecekti.
Tamam. Ben atıyorum 6x'i. Var mı isteyen başka burada?
Ben buraya uzatılmış
Tamam.
Hadi gidelim.
Ben hazırım. Bekliyorum.
Ben bir win aldık gibi.
Yoldayım. <clears throat> Yeni bir DMR gelecekmiş. P90'dan kullandığım mor mermili. Drop'tan çıkacak o zaman.
Tutmaç 6x'in var değil mi senin? Yani 6'ya ihtiyacın yok değil mi?
Ya.
Vallahi
Var var.
atmacanın 8'i vardır.
gelsin kardeşim. Oynarız. George Bull'un karşısı dolu.
Var.
Alan verecek.
Var.
Tamam, bakalım nereye veriyor.
Oh.
Oy, bence tutalım burayı.
Yok artık.
Tutmayalım mı? Çok mu sıkıntı diyorsunuz?
Abi bura çok büyük ya.
Yok.
Bir de buraya bir tık da kenar.
Belli bir kısmını tutalım.
Dediğim mi? Direkt şu 3 numaraya gidelim alalım bir tane şey.
3. Aa o evet ben şunu lootladım.
Olabilir.
Onlar çok iyi yani.
Olur olur olur. Hadi gidelim.
Ortadakini mi alalım?
Oyuna upgradeleme sistemi gelmeli. 4x buldun. 2 parça daha bu 8x yap. Oy.
Ben öne duracağım.
Şey gibi, Super People gibi. Zırha level arttırıyorsun. Kaska level arttırıyorsun.
Buraya park edeceğim bunu.
Evet.
Araba geliyor. Ha, bu tutmaçmış.
Bak sen de arka tarafına park etsene.
Aynen. El bombası güzel. Şuraya bunu koyacağım. Buraya gelirse bunu patlatırım biri.
Super People'ın o olayı da güzel ama aşırı ses çıkıyor o craft yaparken. Çang çung çing çung diye.
Oy. TP var burada.
Güzel.
Alan burayı kapatırsa çekerim direkt.
Bir de <chuckles> Kim müziği açtı? Müzik çalıyor burada.
Abi müzik eşliğinde lootlayalım dedim.
Hmm. Aynen.
Araba geliyor.
<laughs>
Araç geliyor, araç geliyor yukarı.
Stres kalmasın orada.
Üstte araba geliyor.
Nereye?
Her şey gelirse bir kapatıyorum.
Yukarıya.
Gelsin baba, boş ver.
Ben çatısına çıkacağım şunun ya abi.
Var mı onun çatısı?
Tabii tabii. Bunların çatı var o yüzden.
Var ya, bunların çatısı var.
Oy.
Ve kötü değil yani. Bir arkaya kötü işte. Şunlara falan saklanabilirsin hani düştüğünde.
Berkay. O nasıl bir pusuş?
Uçak. Hadi drop.
Karşı tarafın apaçık.
Kafamız atmaz mı? Yok. Nerede abi bu uçak?
Kardeşim rahat olsan ya.
Hadi uçak ya.
Hala ihtimal var.
Attı.
<laughs>
Gitti Zaki'dekilere attı ya.
Berkay.
Berkay.
Geliyor musun?
<laughs> Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır çıktı. Çıktı bakıyor.
Ne oldu ya?
Gidilir mi lan acaba buna diye düşünüyorum.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Ayar yapıyordum şeye. Hizadan bakıyordum haritada.
<laughs> Gidilir mi lan buraya?
Araba, motor araba geliyor.
<laughs> Tam o bakış vardı abi.
Aa evet evet motor geliyor.
Şimdi
Arkamızdan tepeden.
Bırakın gelsin, ses etmeyin.
Şurada.
buggy.
Göstermiyorum.
Ben de göstermiyorum.
Gidiyor.
Ah be kaçtı.
Drop'a gidiyorlar drop'a.
Aynen.
Drop'a gidiyorlar.
Bir araba daha geçiyor.
O nereye gidiyor?
O da aynı yere gitti.
O da aynı yere muhtemelen aynen. Ama bu bizim yamacın bu tarafından geçse onu biz... Aa yoldan geliyor. Yolda durdu.
Sağdaki evlere gidiyor. Sağdaki evlere gitti.
Okey.
Ya bizi şu arka tepeden biri görürse mahvoluruz da.
Evet.
Onun dışında bir şey olmaz.
Alan.
Harbiden ya.
Alan.
Oy çok iyi adam.
Abo.
Tahmin ettiğim gibi, tahmin ettiğim gibi oradan
Gayet güzel.
Berkay, Berkay.
Hemen abi şaplaklayayım ben onu.
Maçımız çok iyiyiz.
Nereden sıktı?
Yo, sağ taraf, dur dur.
Dur dur dur.
Şöyle şu taraf.
Ah be eğildi adam.
Odada mı var Berkay?
İşaretim eğildi tam ateş ederken ya.
İçeri girdim ben.
Şansa bak adamdaki.
Bunun dikkat edin, arkadaşları da vardır yani tek değildir bu kadar.
Tek değiller zaten ya.
HS attım. O da bana body attı.
Helal.
Can bak.
Sırf bakıyorum ya. Var mı? Ha, burada var.
Düştü.
Oy.
Oy.
Çok iyi.
Ya kardeşim. Ha.
Bir kişi miydi? O.
Mavidekini mi düşürdün Osman?
Yok. Yok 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 yok. Neredekini düşürdüm? Buradakini düşürdüm.
Mavide bir adam daha var.
Abi şimdi ona gidecek kaldırmaya.
Bak kaldırmaya gitti bile ya.
Arabaya bindi.
Bunlar belalı çıktı moruk dedi. Onlar şimdi basıp gidecekler.
Arabayla geldi.
Bir baskın yapmamız yok mu arabayla onlara?
Yedi bir tane. İndi arabadan lastiklerini alıyorum.
Nereye sıkıyorsun Osman?
İşte bu.
Şey?
Adam kaldırıyor işaretimde.
Ben yükseleceğim onlara takım. Okey, sen görü şey yapıyorsanız.
Orada orada kaldırıyor.
Yüksel abi, sıkıntı yok.
Tekerini aldık. İki tekeri de yok.
Aa.
Bomba atacağım. Oradalar mı hala?
Buradalar.
Aynen. Nasıl low?
Evet abi.
O neymiş ya?
Soldan sıkıyor Osman.
Soldan sıkıyor başka birisi de. Nasıl değmedi o ya?
Kaçıyor sağa doğru. Kaçtılar.
Mehmet abi.
Arabanın orada biri de şeyde.
Biri de sağa açıldı.
Bir bomba iyi attım. Allah, biri sağdan sıkıyor bana. Kaçıyorum aşağıya.
Başka başka sağ evden sıkıyor sana.
Aynen. Geri sıkıyorum. 3 bomba attım onlara bu arada.
Yok abi yetişmiyor ya.
Gerisi kaldı.
Yo, onu sonuncuyu attıkları için geri kaçtım da biri gitti arabaya kadar.
Uzak.
Geri kaçtım ama. Gidiyorlar bak.
Lan o araba nasıl gidiyor hala ya?
Sorma maçı ya.
Onun 3 lastiğini mi aldık biz?
Bombalarım.
Hı.
Can havliyle gidiyor o araba. Can havli.
Acaba o duayla gidiyor.
Tutmaç.
Bak işte.
Tutmaç. Gel gel yanıma gel.
Ha.
Ağaçtan hiçbir şey gözükmüyor burada. Yok oldu.
Soldan gelirse ölürüz yalnız.
Oo, şurada sis var. Çok uzak.
Nereden?
Sol.
Gene geliyor.
Sol çok ince ya. Göremez o.
Gene geliyor.
Göremez göremez.
Bu alanda verirse bize evlerin içine girer.
Oyun bizim.
Görsem bir şeyler deneyeceğim de kaç metre olmadı ona? 400, 500, 600 yapsa gayet fena değil.
Aa, aynı yere durdu. Aa yok, o araba değilmiş ya. O araba kalmış orada. Başka arabayla gitmişler. Baksana bu şurada. Bomba attım, araba mahvolmuş.
Aa evet.
Başka arabayla gitmişler.
Hayda bu nasıl alan ya?
Abi yani yakışmadı alana.
Koca şehirde.
Şurası doluydu değil mi?
Evet.
Tamam biz şu yamacı yükselebiliriz.
Başka yapacak bir şey yok zaten.
Aynen.
Arabalarımız var.
Arabalar alalım.
Mantıklı şuraya doğru değil mi? Tamam bütün arabaları alalım gidelim.
Hemen yapalım bence. Çok arabamız vardı aynen.
Mermileri atınca şey.
İki zırh vardır buralarda.
Adamlar gitti mi orada?
Ben bir tane aldım.
Buldum.
Kaç zırhınız var?
Ne?
Ne?
İçecek diyorum, kaç tane var fazladan?
İçecek çok bende.
<laughs>
10 tane mavi var. Veririm.
Ver ver abi.
Berkay oyunları karıştırdı.
<laughs> Call of Duty'ye gitti kafa.
<laughs> Call of Duty.
İçecek mi?
5 kişilik zırh var mı?
<laughs>
3 tane içecek attım.
<laughs> Eyvallah.
Kit istiyor musun?
No.
Tamam adam var, dibimde adam var.
Hayda.
Ya yok artık ya. Bu da ne iş var bunun ya?
Ama seni kurtaramayız.
Yok.
Düştü bir.
Bravo süper.
Abi şurada bir yerde.
Evet arkamı sıkıyor. Ben Osman sana da sıkacaklar. Tam benim arkam.
Bak. Sol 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 sol.
Kaç kaç kaç, bomba attım kaç.
Nerede lan o?
Bomba düştü elimden adam vurunca.
Helal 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 helal.
Bir saniye Berkay.
Ah be.
Sis at sis. Arabaya yakın sis at, kaçalım. Geldi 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 arkanda.
Ah be.
Nerede lan?
Sesini duymadın mı?
Ne o?
Bunları bir tık sinirlendirmiş olabilirim.
<laughs>
Aynen. Geldik adamı.
Adamları ezeceğim diye gittim. Meğer düşmüş adam inmiş.
Berkay arkada geliyor. Arkayı vurman lazım.
Met basıyorum.
Arkada geliyor.
Birkaç sis smoke daha atın. Birkaç smoke daha atın. Rastgele.
Öldün.
Önümde direkt adam.
Arkadaki. Osman ağacın orada Osman gördün.
Gördüm. Bekliyorum onu, bekliyorum. Hadi çık önüme.
Helal.
Düştü.
Arka sıkıyor Osman, arka sıkıyor Osman.
Arkan sıkıyor.
Bu sefer de o arka sıkıyor Osman.
Elektrik direğinden sıkıyor biri.
La oğlum ne oluyor ya?
Aynen.
Osman vallahi satacaktım, indim taradım adama.
Helalsin.
Üstten bomba.
Bomba attı, bomba attı sana, dikkat et.
Alev alev alev.
Hiçbir şey olmaz.
Hafif sağına doğru git çıktı.
Alev attı, alev. Aa
Aa ona vuruyor lan.
Abi
arkadan yiyor, arkadan vurdu.
sana da yattı oraya.
Arkanda var. Berkay seni arkandan vuracaklar bu arada.
Aa öldü.
Duyuyorum duyuyorum.
Öldü öldü.
Benim düşürdüğüm öldü.
Şurası dolu. Dikkat edin.
Şurası dolu. Şuraya açıksınız. Bak yeşile açıksınız.
Berkay sana bakacak. <clears throat>
Aa, alanı da çekti. Atlayın arabaya gidin. Salın bunu bence.
Araba yakın da gidebiliriz.
Sis atacağım.
Attım ben arabaya.
Yakın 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 ses var.
Adama da orada bir sis at.
<clears throat>
Sis kötü.
Kör geldi. Berkay gelebilecek misin arabaya?
Önümde adam.
Berkay arabaya biner direkt Osman.
Gelirim, önümde adam ama.
Sen bindiğin gibi biner. Ama ben...
Araba nerede? Lan!
Bin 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 bin.
Osman binmen lazım.
Arabayı görmüyorum.
Sağdan dön.
Geldim Berkay bekle.
Osman burada burada. Berkay'da.
Allah!
Sıkıntı yok.
Döndürdün Berkay. Döndürdün arabayı. Berkay döndürdün arabayı.
Dur abi, sakin ol abi.
Helal.
Helalsin. Bas.
Sağdan sağdan.
O neymiş öyle?
Alanın 5. alan. Alan 5.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sağından gidebilirsiniz.
Bu neymiş?
Allah!
Allah Allah.
Osman ya.
Gitsin Berkay. Helalsin.
Fortnite.
Dürbünü bir açtım.
Oy.
<laughs> Havaya bak yeter.
Helal helal.
Berkay neler oluyor lan? Berkay dolu bura.
Berkay.
Biliyorum.
Helal takım.
Helal. Evde doldu.
Z bastın. Berkay Z bastın.
Düştü.
Oha!
Oha!
Helal. Evde doldu.
Z bastın. Berkay Z bastın.
Düştü.
Oha!
Oha! Oha!
Bak sıkmadan gördüm düşeceğini ya. Emindim ona.
Sağ dolu, sağ dolu.
Hile.
<laughs>
Bandaj bastın Berkay.
O kadar emindim ki yani.
Dolu.
Kayaya durdunuz.
Üstümüz dolu.
Her yer dolu Osman.
Ve Osman orayı boş ver bence, arkaya bak. Aha.
Evden kaç kişi sıkıyor? Eve kafa atmanız yok mu? Bir kişi sıkıyor sanki evden.
Ya ben şu arkaya bir açı alasım var benim ya şuraya.
Evin arkasına.
Bu arabayla gidersek yolda patlar araba.
Ha.
Şöyle bak. Hiç vuramaz bile, ben size diyeyim. Atarsınız kafa oraya arabayla.
Bence atmayalım abi kafa. Orası sıkıntı olabilir.
Tamam. O zaman sizde.
Oy cip var. Berkay çaldın cipi.
<clears throat> Berkay cebi çalmaya çalışırken öldü.
Büyük ihtimalle.
Hı.
Direkt önündeler Berkay. Geliyor.
Gördüm ağaçta.
Evet. Gördü.
Yani sessiz gidiyorum. Bakmasa görmeyecek.
Sürünürsün Berkay geri.
Söylüyorum da. Çok açık vurur ya.
Kelebek ne yapıyorsun sen acaba yani şu an? Aa!
O zaman sana mermi buz falan getiriyorum.
Ciğerim yani gerçekten mahvoldu. Koş, onu doşla, onu koş. Onu doşla, onu koş. Oraya koş, bir şey yap.
Osman arabayı alıp garaja girdin. Alt evin.
<laughs> Garajda açık yer şurada.
Ben bilmem. Başka zor yani. Bu da yaşatmazlar. Daha yakın adam var ya. Oy.
Neden görünmüyor ya? Baksana abi evi hiç şey yapmıyor ya.
Balkonda, balkonda.
Evet çok enteresan.
Yattı oraya.
Balkonda tutuyor. Peki abi.
Araba gidiyor.
Oy.
Ben de bu tarafa gidiyorum. Yapacak hiçbir şey yok.
O da çok dolu Osman.
Ya sen evi alırsın. O önünde önünde.
Yani gördüm. Eve gidemem ki. Burada da iki kişi var.
Arabayı.
Oraya gidersin ya.
Bence dön eve ya. O kaldırma şeyinde. Bak şu an seni de görmeninden kaldırma şeyinde.
Çok geç abi artık.
12.
Heh.
Aynen öyle.
Oradakiler 4 kişi.
Aba.
Başka hiçbir şansın yok.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ya aynen.
Osman bir daha geri dön. O da o arabaya bindin ya.
Ya bu nasıl?
Bak, bu arabaya bindin sen.
Binilmez altı. Alanın altı.
Aa!
O bitti zaten. <chuckles> Arka gördü.
Üç kişilermiş bir de ya.
Bu ne ya? <laughs>
3 kişi. Aynen.
Ah be. Gene bir acayip bir oyun. Yani <laughs> alakasız. Sürekli böyle değişik olaylar yaşanıyor.
Alanın göbeğindeyiz. En son alanın göbeğindeydik.
Evet. Vallahi billahi yani.
Aha.
513 hasar gene. Allah'ım yarabbim.
Klasik.
Artık bir puan verin ya şu hasarlarda. Kardeşim boşuna mı kasıyoruz ya?
<chuckles>
Allah Allah. Şu istatistiklere bak ya.
He.
Hasar neyse de 5.liğe bile puan vermedi ya.
Ben kilin gelsin.
Abo.
O plat olmuşum ben de. Kilin gelsin diye rushladım adamları arabayla.
<laughs> Helal.
<laughs> Ya adamları gördüm iki kişiler. Dedim yokuştan çıkarım ben bunların birini ezerim. Diğerinde benimle savaşırken en kötü canını falan alırım dedim. Meğer o taraftaki adam düşmüş adammış yamacın bu tarafındaki. Düşmüş adamı ezdim.
Ya. <laughs> Orada bir çılgınlık böyle bir sezdim de ne olduğunu anlamamıştım.